Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapı kapışması oynuyoruz Utberast'la. Evet, bugün yapı kapışması oynayacağız. Ne düşünüyorsun?
Eğlenceli olacak.
Evet, şimdi arkadaşlar burada süre, burada ne yapacağımız, burada da süre var.
Görecek bakalım.
İkisini de nerelere kırdın yine sen ya? Şurada. Burada sürelerimiz, burada da yapacaklarımız var burada. Hemen göstereyim size şöyle hemen. Tamam. İlk bak, süreyi ben çekeyim, sen de şeyi çek.
Tamam.
Sağ tıklayacaksın.
Tamam.
Diğer taraftaki. Çektin. Al, hastane çıktı yine. Yine hastane çıktı, al kağıdı. Koyabilirsin yerine. Hatta koyma koyma. Sende kalsın. Envanterine koy. Süreyi çekiyorum. Çektim. 7 dakika çıktı.
Ay,
Arkadaşlar şu an süreyi hazırlıyorum. Hemen şöyle bir açalım. Evet arkadaşlar. 3. Bloklar sende değil mi daha hala?
evet.
3, 2, 1. Başladı. Süreyi başlattım şu an. Dur. Evet şimdi süreyi başlattığım için hemen başlayacağım hastane yapmaya. Hızlıca yapacağım arkadaşlar. Mini bir hastane yapacağım ben ya. Bu kapışması zor bir şey harbiden. Yeraltı sığınak falan da çıkabilirdi. Tamam hemen. Hop. Dur, açalım. 36 saniye oldu şu an. Daha güzel durur. 36 saniye var.
Ya ben 9.
Dokunma, ekrandaki sağdaki yerlere bas, tamam mı? Sağda yerler var ya, sağ tarafta bas. Allah, hızlı hızlı hızlı. Ben Baba Pro yapı kapışmacısıyım bu arada. Beni yenebileceğini düşünüyor musun?
Hayır.
<laughs> Ben de düşünüyorum.
Ben hiç bilmiyorum.
Baba Pro ya bu arada. Yapı kapışması hiç çekmedim bu hayatta yani videosunu. Ama ilk defa çekiyoruz. Bayağı. Şuraları koyalım. Arkadaşlar burada modumuz yok. Çünkü bir halledemedik. İki bilgisayar yok yani bizde. Var da. Diğeri bozuldu.
Ya oğlum çok ya. Gibi yapmak kimse yapacak bir şey yok.
Bir dakika oldu şu an. 1 dakika 41 saniye. Yaparsın yaparsın.
Abi çok zor bu camları yerleştirmek. Ben bayağı ya çok büyük değil de mini bir hastane yapıyorum. O kadar büyük gerek yok. Allah şarjım nerede? Şarjım yapmıştım. Hoppa, camları yerleştiriyorum şu an. Evet, cam yerleştirmek çok zor ama ben bir şekilde yapıyorum. İstersen klavye bağlayalım tablete. Mouse da bağlayabiliriz. Mouse var çünkü. Evet arkadaşlar, şimdi şu an yaptım. Şöyle bir işaret koyacağım. Böyle. Şöyle yapayım da böyle bir şey. Evet, Allah yavaş yavaş yanlış koydum. Ya ben çok hızlı yaptım ya. Çok kolay. Hastanemizin logosunu da yaptık. Şu an ben hastaneni hangi bloktan yapıyorsun? Ben camdan yapıyorum hastanemi. Cam bloktan.
Ben kafama göre yapıyorum.
Benimki mükemmel oluyor ama. Ben direkt beyaz konkretle yapıyorum. Şey beyaz beton değil de betonun diğer şeyi. Tamam. İki katlı hastane benim ama. İki katlı olacak. Biraz yardım alalım. Şundan bir yardım alalım. Bundan yardım almazsak ben 100 yılda yaparım arkadaşlar. Harbiden 100 yılda yapıyorum. Evet. Şuraya 251 0 251 Allah Allah. Yapalım evet. Bu arada hastane yapmak zor bir şeydir. Söyleyeyim. Aynen. Aynen. Biz kötüyüz. Aynen. Tamam. Hop. Şu an bunu ilk gösterimde izliyor olacaksınız arkadaşlar. Değil mi?
Evet. Yani video canlı olarak yayınlanacak, siz sonrasında
Aynen biraz süre var. İlk baştan diyelim. O Allah. Biraz yardım aldım ama şundan. Üstü hatta üstü de kapatayım direkt ya. Benimki mükemmel oldu ya. Bir dahaki turda sana bir klavye mouse hediye edeceğim. Bu tur ama mecburen böyle. Çünkü süremiz 4 dakika 45 saniye. Çok az kaldı hastaneyi bitirmeye.
Aa, ya ben
Pardon 7 dakikaydı hatırlam. 5 dakika sanıyorum. Daha çok var. 4 dakika olmuş ama. 4 dakika 5 dakika olmak üzere. Ama ben buna neden uğraşıyorum? Şöyle direkt yapalım. Şuradan yapalım değil mi?
Bu tur böyle mecburen. Bu tur mecburen böyle. Bu tur mecburen böyle. Bence çok büyük yapma. Büyük yaparsan çünkü şey olur yani. Büyük yaparsan daha emek gerektirir. Ben orta boylu bir şey yapıyorum. Yaptım. Öf.
Bak ben
Sana klavye mouse vereceğim bir sonraki. Şunu ver hemen. Koyamıyoruz ki. Merdiven alacağım. Nereden çıkar ki bu dışarıya? Allah yavaş. Hop yavaş.
Ben
Zor tabii zor. Ben de bayağı uğraşıyorum ben.
dinozor gibi duruyor.
Alalım hemen bloklar. Buraya bedler koyacağım biraz. Şöyle. Şunu al gelsin abi. Kırmızı bed alacağım. Kırmızı. Beyaz başka da olsun. Şöyle. Sen ekrana basma, sağdaki tuşlara bassana.
Başka.
Şuraya saçma sapan bir sistem yapacağım. Evet, böyle bir sistem. Yok. Wow. 7 dakika oldu. Bitti, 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 bitti. Bitti.
Hadi be, ben cam bile koymadım daha sanki.
Bitti, bitti. Dur, dur, elini kaldır. 7 dakika 3 saniye oldu. Tam 7 dakika oldu yani. Şimdi hastanemizi gezeceğiz arkadaşlar. Evet. Hastanelerimizi gezeceğiz. İlk sana geliyorum.
Ah be.
Şimdi ya bak.
Tamam.
Yapısal olarak büyük. Ondan ben sana tamamlanmamış olsa bile yani 8 puan veririm.
Tamam.
Sen gel benimkine. Gel. Bak bakayım. Aa, buradaki şey neden yok? Dur. Burada logo vardı.
Ne oldu?
Yemin ederim burada logo vardı. Yemin ederim.
Belki benim yok.
Videoda görürsün. Videoda görürsün. Logo vardı burada. Dur dur. Heh, böyle bir şey benimki.
Ay,
Gel gel. Tabi boş da. Üst kat biraz dolu, gel. Burada hastaların yatma yeri var. Ama dakika yetmediği için şuraya sadece böyle bir sistem yapabildim. Diğerlerinde yok.
tamam, güzel olmuş senin. Ben 10 üzerinden verdim. Yani
Kaç puan veriyorsun bana?
sana 10 üzerinden 10 veriyorum.
Ama benim bazı şeylerim eksik. 9 ver bence.
O zaman 10 üzerinden 9.
Evet 9 verdi, ben düzeltirim hemen. Sana klavye mouse vereceğim bir sonraki tur. Bir sonraki tura geçelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Klavye mouse bağladık şu an. Şu an yapısını sileceğim. Yapısını sileceğim. Yeni bir şey çekeceğiz. Hemen geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi sıra ilk ben yapılardan çekeceğim. Sonra sen süreden çekeceksin.
Tamam.
Süre zaten ayarlı normalde. Çekiyorum. Tekrar. Hop.
Ne geldi?
Kitap.
Kitap.
Süreyi çek bakalım. Tekrar bas.
9 dakika.
9 dakika. Evet şimdi süreyi başlatıyorum hemen, bekle. Sen bloklarını ala dur. Kitap yapacağız. Kitap da yapılabilir aslında. Kolay.
Kitap yapmak için nasıl?
Süreyi sıfırladım. Şimdi blokları alınca süre başlamıyor şu an. Ben de kalsın şu an. Şimdi blokları alacağım. Kitap yapmak kolay aslında. Yüzlerle yaparsın.
Bu şey gereksiz eşyaları nasıl atacağız?
Hemen öğreteyim. Şuna nasıl tıklıyorduk ya?
Ha, ha,
Shift'e basarak tıklayacaksın buna. Böyle tıklıyorsun.
ha, ha.
Şuna çıkıyorsan çık yani.
Tamam.
ESC'ye bas. Tamam arkadaşlar şu an devam ediyor. Blokları alıp hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar tekrar geldik. Durun bir kaydı kontrol edeyim. Evet arkadaşlar kaydı kontrol ettim. Şimdi evet tamam geldim tekrardan. Şimdi eşyalarını aldın mı?
Aldım.
Tamam arkadaşlar. 3. Dur süreyi hemen açıyorum. Süremizi abimizi. 3 2 1 9 dakikaydı değil mi?
Evet.
2 1 başladı süre. 9 dakikada bir kitap yaparım abi ben. Böyle kapağı ne olsun? Şöyle bir şey olsun. Kapak. Ya
Ay, bunu
kitabı normal yapacaksın. Normal düz kitap işte. İşte şöyle yazılar yazacağım şuraya.
Ya,
Evet, 40 saniye olmuş. Baktım hemen. Şöyle bir gezi kitabı gibi bir şey yapıyorum ben bu arada şu an. Gezi kitabı gibi bir şey yapalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu video şu an 11 dakika olması lazım. Büyük ihtimal 11 dakikadır. Ben baktım az önce çünkü.
Böyle değişik şeyler yapacağım ben. Kitap bir değişik olacak.
Abi ben niye yanlış tıklıyorum ya?
Ya sağ tıkla koyuyorsun, sol tıkla kırıyorsun.
Ben acemiyim biraz.
Biraz ya, zamanla öğrenirsin.
Zamanla
Şöyle değişik bir kitap yaptım.
Ben herhalde heyecanlandım, o yüzden yapamıyorum.
Kapağı Şimdi kalın kitap olacak vallahi benimki. Biraz kalın. Bitirmesi. Ne bileyim bir değişik oldu. Kapağını yapamadım biraz. O kadar. Şöyle yapacağız. Şurada bir kitaba 9 dakika çok fazla. Daha 2 dakika olmuş.
Boş ver, acele etmeye gerek yok.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ya bu seri büyük ihtimalle part 1 part 2 olur. Çok uzun sürecek büyük ihtimalle. Daha 2 tane yaptık yani.
Bence de.
Part 1 part 2 olarak yayınlayacağız zaten. Yaparız herhalde. Bakalım nasıl oldu bak ya. Of öf. Şurayı hemen kapatayım. Şunun adı neymiş? 15 0 0 0 35 15.
Tamam, şimdi ayarlamak böyle
Ayarlayalım. 35 15 yapacağız burayı.
Evet arkadaşlar, tekrar söylüyoruz.
Hop.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olmazsanız sizi yerim gibi.
<laughs>
Bu videolara çok emek veriyorum ya.
Gece 3'te evinize geliriz, size baskın yaparız arkadaşlar. Şaka şaka.
İnşallah kapak fotoğrafı bu kadar da kötü olmamıştır ya.
Ben yapmaya çalışıyorum.
Bu şöyle şundan
Hiçbir şey bilmiyorum ama yine de yapıyorum.
güzel yaparım ben bu kitabı. Şunu hemen. Bayağı kitabı bence de. Güzel oldu abi ya. Gerçek bir kitap gibi. Şuraya. Allah'ım bilmiyorum, yemin ederim İngilizce'deki tabela mesela. Tabelanın İngilizcesi ne olacak? Lan. Evet arkadaşlar düzeldi düzeldi. Donma bir geçti, bir şey oldu buna. Ama yine mi donuyorsun? Ya aa.
Arkadaşlar akşam oldu.
Kayıt devam ediyor şu an. Ama
Ha, bu ne
Allah'ım açıl lütfen artık. Aa, programı kapata basma lütfen.
Ya,
Bu gitti.
program gitti mi?
Aa, yanıt vermiyor şu an. Bildiğin yanıt vermiyor. Arkadaşlar olmuyor. Şu an 6 dakika 17 saniye oldu. Ama ben kitabım bitmişti ama Türkçe yaptım diye.
Süre dolana kadar devam ederiz ustam. Sıkıntı yok.
Yok arkadaş, ben oyunu yeniden başlatıyorum arkadaşlar hemen.
Tam yapacağız.
Hayır hayır. Sen çıkmıyorsun, ben çıkıyorum sadece. Dur, tekrar gireyim.
Güzel bir şey yapacağız. Hadi bakalım.
Oyun ekranında gitti yemin ederim.
İnşallah beğenirim. Böyle bir
Arkadaşlar şu an ekran gitmiş olabilir. Hemen ben ayarlayacağım ekranı. Birazdan gelir. Şu an oyuna girdi. Oyuna girdi. Evet, ekran gelmiş olması lazım. Hemen giriyorum ben. Hemen giriyorum. Şu an beni ekranımı görüyorsunuz zaten. Şunu da yapabilirsem. Evet, girdim. Şimdi kitabım hazır. Şurayı time set die. Time at die ne ya? Evet. Tabela al. İnşallah Türkçe olmuştur. Yes, Türkçe olmuş. Yapalım. Tabela alalım hemen şuradan.
Koyarsın.
Allah'ım. Evet, şöyle güzel yaptım. Video bayağı uzadı. Şu an bu kitaptan sonra videoyu bir durduracağız tabii ki de, keseceğim falan. Videoda çünkü bazı yerleri yanlışlıkla kaydettim. Keseceğiz bunları, değil mi?
Evet.
Evet, süremiz 8 dakika olmuş.
Hayır ya.
47 geçiyor şu an.
Benim işte
49, 50, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0.
Ya ben devam edeceğim. Bana ne ya?
Süre bitti. Süre bitti. Süre bitti. Bırak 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 yapmayın.
Ben bırak.
Yine bakıyorum sana. Bu ne? Bu ne? Sen ne yaptın buraya?
Kitap yapmaya çalışıyorum işte ben.
Gel gel sen gel. Gel benimkine gel. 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 Kitap dediğim böyle olur. Bak gel. Kitap dediğim böyle olmaz mı?
Lan dur.
Önüne gel. Burası önü gel.
Ben yapmayı işte uğraşıyorum yine de.
Böyle işte olur kitap.
Seninki de sanki biraz olmuş gibi de.
Olmuş ama öğretmen olmuş.
<laughs> Bilmiyorum.
Nasıl yapayım ben Minecraft'ta başka?
Ben de nasıl yapayım o zaman ben?
Sen neden böyle bir kale alan yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ev mi yapıyorsun? Güvenli ev mi?
<laughs>
Kitap dediğim böyle olur işte kitap.
Ben imkanlarımı deniyorum işte.
Kaç puan veriyorsun bana?
Sana ben bir yine de benzediği için 8 puan veriyorum.
Ben sana 1 puan veriyorum. Bu ne? Evet arkadaşlar, bu arada videonun sonuna geldik. Durun şöyle bir bitiriş yapalım. Part 2 devam edecek. Part 2'de değil mi? Part 2'de devam edecek. Gel. Part 2'de yarışma devam edecek. Görüşürüz. Bye bye.